Efsane bir takım savaşı oluyor şu an. Gerçekten efsane bir takım savaşı oluyor. Sağlık mağlık kalmadı. Dük efsane dondurdu ve şimdi ben orada üçlü komboyu efsane çekmedim mi? Evet, YTB Davut Kutlu semaları <laughs> sol tarafta dalgalanıyor. Herkese selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok çılgın bir video ile sizlerleyim. Uzun zamandır Nix'i 2000 kupayı kasıp 2000 kupa maçları girmiyorduk. Yani elmas rank mücadelesi girmiyorduk arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Nix'imiz 2003 kupa. 2003 kupada karşımıza gerçekten zorlu rakipler gelecektir. En az böyle bir 16-17 level gelecektir. Farklı türlerden maç gireceğim. Hafif mod var. Hafif mod gireriz. Üçlü gireriz. Büyük takımlar beşli girmem çünkü beşli takımlar gerçekten çok büyük benim için dezavantaj. Çünkü tek başıma solo olarak giriyorum. Ama en azından üçlü girsem gelen randomları belki 1v3 ataraktan idare edebilirim. O yüzden ilk önce birkaç maç hafif mod gireceğim. Sonra birkaç maçta takımlı üçlü mod gireceğim. O şekilde videomuzun sonuna geleceğiz. Ben şimdi hiç hız kaybetmeden savaşımıza geçiyorum. Videomuzu şimdiden beğenirseniz gerçekten bizi mutlu etmiş olursunuz. Haydi ilk savaşımıza geçelim. Herkese iyi seyirler. Haydi başlıyoruz. Güzel bir başlangıç yapacağız. Burada Louis'nin faresi kalmış. Gerçekten anlam veremedim. Acaba benim yerime bot mu oynuyordu? Sonradan mı ben geldim? Lan bir öldüremedik korumayı, hadi ya. Molly yukarıda şeyi öldürdü. Korumayı öldürdü. Elindekini alacak. Tamam, öldürdü. Şimdi öldürdü. Evet, 18 leveller ne kadar bot olsa da sıkıntı yaratacak tarzda oynuyorlar her zaman. Evet, burada gerçek bir düşman var. O sağlığı çekecektir. O yüzden arkasına geçip arkadan bir hamle yapmak istedim ona. Evet. Görünmez olması ona hiçbir şey kazandırmadı derken Joey geldi. Çok güzel çaldı elimdeki sağlığı. Şu şekilde. Pompalısını dodge'layabildim. Tamam. 4 kilo ulaştık. Şişme kas sayesinde gerçekten hasar ve can yüklemesi de alıyoruz her kill'de arkadaşlar. Bana bugün ne oluyor, çok konuşamıyorum ya. Bak bunda efsanevi bomba var. Oh, çok güzel çaldırdık ama ya. Bu gerçek oyuncu ve esans sıkıyor.
Yanıma zıplayacaktır canımın az olmasını fırsat bilip. Vurkaç yapacağım. Esansı boşa gitmesi lazım arkadaşlar. Atlamasını bekliyorum. Esans gerçekten bizim için çok sıkıntılı. O da bilerek atlamıyor ki esansın boşa gitmesini istemiyor. Şurada biraz can yenileceğim. Evet, boşa gitti. Şimdi saldırma sırası bende. Oy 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 oy, ne kadar uzattı beni ya. Hadi sıçra. Ve al kafanı. Evet. Ne kadar da esans taksan da Nix tecrübesi gerçekten bambaşka bir olay. Seni benim öldürmem lazım. Evet, maksimum seviyeye ulaştık büyümede. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Sıkıntılı rakipler vardı. Hepsi 17-18 levelde ortalama. Hiç 16 bile görmedim ben. Ne kadar bot olsalar da dediğim gibi hasarları bir hayli çok. Özellikle elmas rank olduğumuz için bizim de hasarımız bayağı düşüyor onlara nazaran. Evet, ilk maçımızı zaferle noktaladık. Hemen şimdi hız kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. Evet, şöyle hemen efsanevi korumanın yanında ben gardımı, pozisyonumu almak istiyorum. Bu arada ben verdiğim sözü tutuyorum arkadaşlar. Birkaç video öncesinden söylediğim gibi en kötü bu saatten sonra 1400 kupaya kasıp gümüş rankta VS'ler gelecek demiştim. Çünkü diğer türlü kupa kasmıyordum. Kupaya göre eşleştirme sistemi olduğu için 1000 kupayla giriyordum. 15-16 seviyeyle karşıma 4-5'ler geliyordu. Siz de haklıydınız. Ben de size bir söz vermiştim. En kötü işim olmazsa 1400 kupaya kasıp o şekilde videolar, savaşlar çekeceğim diye. Şimdi 1400 çekiyorum, 1600 çekiyorum, 2000 çekiyorum, gümüş çekiyorum, her şeyi çekiyorum. Sizler de abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Aa, kilitlendi. Yemin ediyorum az kalsın ölüyorduk. Tuşlar kilitlendi yine. Şuradan vura vura ben bir şekilde canımı çoğaltmam lazım. Yemin ediyorum ecel telleri döküyorum.
Öl artık lan. <laughs> Ölmüyor. Yemin ediyorum <laughs> lan. Vursa öldürecek beni ha. Heh. Ya tuşlar orada çok kötü kilitlendi. Yemin ediyorum direkt eksi 5 yerdik. En azından güzel bir şekilde toparlama fırsatı oldu şimdi. Pepper nerede ya? Pepper bana ateş etmeden ben onun fişini çekerim. Tamam, şöyle esansın süresi dolmadan onu öldürmem lazım. Tamam, onun da fişini çektik. Güzel. Bu saatten sonra pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Evet. Feromon esansını sıkanların hepsinin fişini çekiyoruz arkadaşlar. Bir kill sonra maksimum büyümeye ulaşacağız. Evet, bot bile öleceğini anladığı için bize kızıyor. La öl artık. <laughs> Biraz oyun oynuyorum. Hop. İyi, tamam. Ortadan kaldırdık. Otomatik atıyordum. Normalde şöyle gideceği yöne atardım ama tak diye otomatik atarak önüne bırakmak istedim. Şuralarda bir devreye gezelim. Neredeymiş son adam? Evet, o da burada. Ya o değil de arkadaşlar, 17 levelin 18 leveli daha tatmadım ama 17 levelin efsane bir hasarı varsa 18 leveli gerçekten düşünemiyorum. O yüzden ilk basacağım 18'e karakter Nix olacak. Jetonların da yarısı bitti. Diğer yarısını da bir şekilde kasalardan çıkarır çıkarmaz 18 level Nix videosu da gelecek. Bunları kaçırmamak için dediğim gibi abone olmanızda fayda var. O zaman sıradaki takım savaşına geçelim. Takım savaşında rakiplere karşı 1v3 atabilecek miyiz? Bunu görmek üzere 3. savaşa geçebiliriz. 3. maçımıza da üçlü takım modunda girdik gençler. Bizimkiler nerede? Vallahi bizimkiler daha yüklenmemiş. Oyun sesini biraz kısmak istiyorum.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Takım arkadaşlarım yok.
Years in this lane, there's no stopping this flame.
Ya ben tekli girdim ya da daha yüklenmediler.
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Gerçekten bilmiyorum şu an ne olduğunu. Ben üçlü girdim ama bundan eminim.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great.
Çok tuhaf. Belki de yine bir ilki yaşatıyor olabilirim sizlere.
Straight, never stop, I squad here to play, and I've got something to say.
<laughs> Üçlü takım savaşında. Ya benim takım arkadaşlarım yok ya da üçlü girip tekli başladı oyun.
Day, I get lost in the words I say.
Büyük ihtimal tekli ya.
No, I push play
Hafif mod vardı ama nasıl oluyor bu ya?
till I make a change. I withdraw on the things I make, flaws into flawless traits.
Bu arada bandaj taktım. Üçlü gireceğim diye.
I build tall, never capped in space.
Şişme kası çıkardım. O, onu benim almam lazım işte.
Stop till I hear 'em say.
Aman Allah, o ne oğlum?
Lan 3 bot da bana karşı oynuyor ha. Oğlum bunlar takımmış lan. <laughs> Benimkiler yok, yemin ediyorum benimkiler yok.
6 a.m.
Lan.
and I'm up again. I got
Lan ben de diyorum bunlar niye birbirini yemiyor Allah'ım.
in the AM, light, just the sun coming up on the horizon.
Evet arkadaşlar, canlı canlı Davut Kutlu 17'lere karşı 1v3 atıyor.
I lose track of time, yeah.
Bunu başka hiçbir kanalda göremezsiniz.
A new class to find, yeah.
Gerçek oyuncular da mevcut bu arada.
True passion shines and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move fast.
Allah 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 Allah.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, I push play.
Oğlum salın beni.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Oğlum sen kimsin beni kovalıyorsun lan?
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Gel bakayım. Bu bizim klandan da, bu beni tanımaz bu. Hayırsız. Bak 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 nasıl adamın arkasına set çekiyorlar. Bak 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 bak. Oğlum şunlar birbirini yerse arkadan ben girerim bunlara da. Canları yok. Ve Davut Kutlu farkı tekrardan kendisini gösteriyor. Oyun hatası, yemin ediyorum üçlü girdim. Zaten bunu gördünüz. Başta bir kendimizle çeliştik abi. Acaba tekli mi girdim ama F mod var, tekli olması lazım. Değil dedim. Bak şu an ne konuştum bilmiyorum. Gerçekten çok tryhard oynadım arkadaşlar.
Oh vallahi <laughs> çok sevindim. Uzun zamandır böyle keyifli maç atmıyordum. Daha sabah böyle 1 vs attığım maçlar oldu ama gerçekten adamların hem sayı avantajı, hem level avantajı, hem efsanevi silah, hem sağlık avantajı ama ona rağmen 1v3 atarak 3. maçımızı kazandık. Tekrardan 3. maç gireceğim. Ama bu sefer inşallah takımım gelir de daha emin bir şekilde yolumuza devam ederiz. Yoksa yine 1v3 ataraktan sizlere de güzel bir video izleteceğimi düşünerekten o maçı da tamamlarız diyerekten 4. maçta görüşürüz. Evet, artık takım arkadaşlarımı bekliyorum. Heh, bu sefer geldiler ya. Ha şöyle gelin abi gelin. Bot geldi büyük ihtimal ama olsun. Evet, bir de Nix geldi. Şu Efso'yu ben bir takip edeyim abi. Onu çok yalnız bırakmak iyi değil. Başkası alacağını direkt biz kesip biz alalım. Şu izlenmeler de şöyle en kötü eskisi gibi olmasa da bir her attığımız video bir 10.000 izlense güzel olacak arkadaşlar da. Evet, adam bot değil bizim adam da. Bizim Nix yukarıda bot büyük ihtimal. Aa, hadi dostum ama birini vur. Onu benim almam lazım. Onu da benim almam lazım. Sabret. Hemen buradan çık Davut. Evet, bizimkilerin hiçbiri bot gelmemiş. Güzel. Hepsini orada tertemiz ettik. Gaza geldim. Son maçımızı 5v5 gireceğim. Gaza geldim. Vallahi gaza geldim. Gerekirse hepsi bot. Benim takımımın karşısında hepsi normal oyuncu olsun. Hiç fark etmez. Tamam, bu da öldü. Güzel. Şunları hızlı bir şekilde toplayalım. Bizim Dükün abi buralarda takılıyor. Takıl babam takıl.
Abi hasar bambaşka ya. Bu 17 seviye ben hala inanamıyorum. Bu kadar sağlam hasar imkansız abi. Ha, gerçek oyuncular geldi bu arada. Yok, bunlar da bot galiba. Evet, bot. Adamlarda güzel takım anlayışı var ama botlarda. Görüyor musunuz? Hiçbir şekilde canları az olsa bile takım arkadaşlarını yarı yolda bırakmıyor arkadaşlar. Evet, dördüncü maçımızda bu şekilde MVP olaraktan kazandık gençler. Haydi şimdi son savaşımıza beşli modda, squad modunda geçelim. Bundan sonra videomuzun sonuna geliriz. Evet, takımlı savaşımız başlıyor. Şans dileyin bana, gerçekten çok zor olacak arkadaşlar. En kötü gerçek adam gelmese bile 1 vs 5 tane bot. Aha, bir tane normal adam gelmiş. Abi az önce hem de 18 level. Çok güzel 1v5 takım savaşlığı video çekiyordum. Daha 10-15 kişi varken 2 tane beşli takıma karşı tek başıma, yani 1 vs 10 attım, Allah inandırsın. Ya son bir tane adam öyle bir rastgele mızrak attı ki Henry. Abi deli maçtı ama ben de kaybettiğim için koymak istemedim. Mükemmel bir mücadele vardı ama ucundan kaçtı. O yüzden ona yanıyorum ama telafi edeceğim şimdi onu. Yine güzel rakipler geldi. Hızlı bir şekilde başlayalım. Oo, pompalı düştü. Abi hepsinde de esans var. Vurkaç yapacağım. Yapacak bir şey yok. İki takımın arasında kaldık. Aa, sadece Dük gelmiş bu arada. 2 vs 33'üz o zaman arkadaşlar. O adamla direkt güçlerimi birleştirmem lazım benim. Gelecek zaten yavaştan buraya. Yavaş yavaş bunların içinden geçmemiz lazım ama esanslı olan sıkıntılı. Sağlıklarını harcatıyorum şu an. Sürüden ayrılanı kurt yer. Kurt da benim. Hadi kanka, aldık bunları. Hiçbir şey yok bunlarda. Devam abi, devam devam devam. Yeni takım da geliyor, hadi. Evet, takım arkadaşlarını kurtarmak isteyeceklerdir zaten.
Efsane bir takım savaşı oluyor şu an. Gerçekten efsane bir takım savaşı oluyor. Sağlık mağlık kalmadı. Dük efsane dondurdu ve şimdi ben orada üçlü komboyu efsane çekmedim mi? Evet, YTB Davut Kutlu semaları <laughs> sol tarafta dalgalanıyor. Eline sağlık dostum. 10 numara maç oluyor şu an. Abi bizim adamlar gelmiş. Ne oldu lan, gelmiyordunuz az önce? Sadece Dük'le ben vardım. Şimdi bir anda türediler. Baktılar tabii üstün geldik, galip geldik. Hemen ayıp olmasın diye adam verdiler takımımıza. Keşke vermeselerdi. Bunlar da bir bombanın başını bekliyorlar burada sabahtandır. Şuraya bomba atsam 3 kişi alır mıyım? 2 kişi aldım. Aha, beni öldürdü. Dük al artık hepsini. Hepsini perperişan ettim ama son noktayı Dük koydu. Gerçekten çok iyiyiz abi. 24 kill'le son maçımızda nokta aldık. Evet. Nix'e de bu şekilde maçımızı bitirelim arkadaşlar. Yüksek rank savaşlarını gerçekten çok özlemişim. Umarım sizlere de güzel bir maç izletmişimdir. Başka yapacak bir şey var mı? Başka da yapacak bir şey yok. Evet. Başka hangi karakterleri böyle yüksek rank kasım savaş çekim? Onları da yorumlar kısmına benle paylaşmayı unutmayın ve en sevdiğiniz maç hangisi oldu? Dakikasını etiketleyin ve yorum yapın. Nasıldı? İyi miydi? Onu da yorumlar kısmında benimle paylaşın fikrinizi. Hem izleyenler böyle bir fikrinizi anlasın. Ben de fikrinizi öğreneyim. Hangi maçı daha çok sevdiniz, sevmediniz bunu da görmüş oluruz. Bu videomuzu yavaştan kapatalım. Şu an ekranın köşesinde çıkan videoları tıklayarak çektiğimiz bir önceki videoları izleyebilir ve yeni videoların gelmesi için de kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.